Herkese merhaba. Geniş açı mini foto kapan tekrardan stoklarımızda arkadaşlar. Cihazımız tek şarj ile devamlı kayıtta 10 saat kayıt tutuyor. Hareket sensörü özelliğimiz mevcut. Alt tarafa çektiğimizde devamlı kayıt yapma özelliğine sahip. Üst tarafa çektiğimizde de burada bir adam işareti var. Hareket sensörü özelliğimize giriyor. Hareket sensörü özelliğimiz şudur. Bulunduğunuz ortamda hareket yok ise cihaz 3 ay bekleme özelliğine sahiptir. Hareketi birer dakikalık kayıt haline yapar. Ama diğer türlü hareketlerde 5'er dakikalık bir kayıt oluşturacağız. Bağ evinize koydunuz. Atıyorum bir ay sonra gittiniz. Cihaz bir ay sonra kayıt yapma özelliğine sahip oluyor. En uzun süre bekleme özelliğine sahip olan cihazlarımızdan bir tanesi. Uzaktan izlenmez. Sadece kayıt yapar. Sonrasında ortamdan alıp izlenebilir bir cihaz. 1080 piksel özelliğine sahiptir. Gece görüş özelliği var. Birazdan cihazımızı şöyle bir ortama koyalım. Bakalım. Şöyle bir ortama koyduk. Şöyle bir ortamı çekecek. Hatta ışığımızı da kapatalım. Bakalım. Televizyonu da kapattık. Şöyle. Evet, cihazımızı bilgisayara bağladık. Buradan başlatalım.
Ne kadar bir etki alıyor. Burada birlikte bakalım. Şöyle bir ortama koyduk.
Odayı nereden baksan hemen hemen her tarafı almış bulunmakta. Birazdan ışıkları kapatacağız. En azından gece görüş moduna otomatik geçtiğini burada birlikte göreceğiz. Kilitleri alalım. Komple ışıkları kapatacağız çünkü televizyonu da birazdan kapatmış olacağız. Burada televizyonu da kapatıyoruz.
Televizyonu kapattık. Şöyle bir ortamımız var.
Bu şekilde gece görüş modunu otomatikman geçmiş oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun.